Aynı haricilerin evrim geçirmiş hali. Onlar her ne kadar kendini selefi de dese aslında onların hepsinin görüşü haricilere dayanıyor. Bu tekfir etme işi onlarda çok meşhurdu. Kendileri hariç sahabe efendilerimizi dahi tekfir ettiler. Yani adam hiçbir ülkede bunları yapamayacakken gelmiş bizim ülkemizde sağlıktan istifade ediyor. Polisi, askeri seni koruyor, vatanında her şeyi yapıyor. Sen kalkacaksın bu insanların hepsini, cami cemaatini, imamını hepsini tekfir edeceksin. Bugün devletimiz bu meseleye sahip çıksın ne demek? Bugün bir insan bu kuru yemişçi dükkanı açsa, bir dondurmacı dükkanı açsa, hemen oraya bir takım yetkililer geliyor ve diyor ki açıkta bu ürünleri satamazsın. Neden? Çünkü insanın sağlığına zararlı, üzerine tozcuklar konuyor. Veya iş yerinde yangın tüpün yoksa önemli bir mesele geliyor, mesela iş yerini bir takım şartlara uymuyorsa geliyor kapatıyor. Peki bu adamın zehirlediği bu gençlerin ebedül ebed ahiretleriyle, imanlarıyla oynuyor. Peki acaba bu dışarıda konan yiyeceğin üzerine toz tanesinden daha mı az zarar vermiş oluyor bu kimse? Vallahi de billahi de çok daha fazla zarar veriyor. İnsanların imanının gitmesine vesile oluyor. Sen bugün sana 40 sene bakmış babanı tekfir ediyorsun. Arkadaşlarını tekfir ediyorsun. Yaşadığın memlekette herkesi tekfir etmek zorunda kalıyorsun. Dinleyen kardeşlerime söylüyorum. Bakın dünyanız da ahiretiniz de berbat olacak. Aklınızı başınıza almalısınız. Bakın sadece dünyanız da gitmiyor, ahiretiniz de gidiyor. Bu gafletin bedeli ahirette çok ağır olabilir. Gelin yol yakınken sizlere tavsiyemiz Allah için geri dönmenizdir.